Ne diyeceğim baba?
Ne benim de ne istiyorsun?
Damadı göndersen damadı.
Ne oldu?
Orta şekerli, bol köpüklü bir kahve.
Kaç kişi? Hepiniz içiyorsunuz mu?
Üç, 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 üç. Bol. Sen yapacaksın, ben göreceğim. Ben göreceğim. Hayır, hayır, hayır. Burada yapsın.
Bilmezsen ne yapacaksın? Ona kadar uğraştırırlar. Ölçülü diyor diye tahmin ettim ben bunu. Önceden bir kahve yapaydık bari de.
Orta şekerli, bol köpüklü. El salla.
Daha daha cevize gelmedi.
Erken yaktın.
Ben içireyim mi?
Olur.
He?
İçecek mi?
Gel. Sıcak bak, yakma.
Ya üfle o zaman. Tamam ver ben içerim.
Hadi. Al. Siz de istiyorsunuz mu?
Al gözüm kahveleri.
Ha sen aşağı inme, sen orada içireceğim.
Dur. Hadi içir hadi içir.
Ben aşırayım ben.
Hadi iç, hadi iç.
Vazgeçtim içir.
Üstüne dökersen yarın oynayacağım biliyorsun değil mi? Akşama.
Minik minik için de yanma.
Hiç güzel olmamış vallahi.
Bak köpü.
<laughs> Dur.